Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kıymetli arkadaşlar, Lübab derslerimize inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zekatın verilmesi babları hakkında okumalar yapıyorduk. Şöyle devam ediyoruz. Vakale Ebu Hanifete ve Muhammed tarafeyn dediler ki İzâ defa'a zekâte ilâ raculin yezunnuhu fakiran. Onu fakir zannederek bir kimse bir adama zekatını verse thümme bâne ennehu ganiyyun ev haşimiyyun ev kafirun. Daha sonrasında zekatı verdikten sonra bu zekat verilen kişinin zengin, Haşimi yani Aleyhisselatü Vesselam'ın soyundan yakın akrabalarından biri olduğu yahut da kafir olduğu ortaya çıksa ev defa fi zulmetin ila fakirin, karanlıkta bir fakire verse thümme bâne ennehu ebuhu ev ibnuhu, verdiği bu fakir kimsenin babası yahut da oğlu olduğu ortaya çıksa ev imratehu yahut da hanımı eşi olduğu ortaya çıksa fela iadete aleyhi, bu kimsenin tekrar zekatı vermesine gerek yoktur dediler. Sebebini açıklıyor. لِأَنَّ الْوُكُوفَ عَلَى هَذِهِ الْاَشْيَاءِ بِالْاِجْتِهَادِ دُونَ الْكَطْعِ. Çünkü bu tarz işleri bilmek, yani bu kimsenin zengin mi, fakir mi olduğunu bilmek veyahut da babası mı, oğlu mu olduğunu bilmek, bunlar diyor katiyeti değil içtihada, yani o an için kendi görüşüne bağlı işlerdir. Fe yubnel emru fihime ala ma yakau indehu. Bundan dolayı bu iki durumda da olaylar kişinin kendi indindeki, kendi yanındaki bilgisine göre bina edilir. Vakale Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf ise şöyle dedi. Aleyhil iadetu, böyle bir şey yapan, yani zekatını karanlıkta verip de babası yahut da oğlu olduğu sonradan ortaya çıkan kimse veyahut da zekatını yine verip de o kimsenin sonradan zengin, Haşimi veyahut da kafir olduğunu öğrenen kimsenin tekrar zekatı vermesi gerekir demiş İmam Ebu Yusuf. Sebebini de söylüyor. Lizuhuri hataihi bi yakinin ma imkanı vukuf ala zalike. Bu hataya düşmemesi mümkünken Açık bir şekilde hataya düşmüş olmasından dolayıdır. Yani mesela şöyle olsaydı durum, kişi zekatını verirken o kişiye sorsaydı veyahut da daha farklı bir şekilde o, onun fakir olduğunu veyahut da Haşimi olduğunu veyahut da kafir olduğunu öğrenseydi öğrenebilirdi. Buna imkanı vardı. Veyahut da karanlıkta gece zekatı verdiğinde oğlunun veya babasının olduğunu sen kimsin diye mesela sorsaydı veya herhangi bir başka yolla öğrenseydi bu kimsenin bu öğrenebilme imkanı elinde vardı. Bundan dolayı öğrenmediği için İmam Ebu Yusuf tekrar vermesi gerekir demişler. Kâle fit tuhfeti, Tuhfede ise şöyle denildi. Vel evvelu cevabu zahiru rivaye. Birinci görüş, yani tarafenin görüşü zahir rivayenin cevabıdır. Ve meşa aleyhil mahbubi, birinci görüşü Mahbubi Nesefi ve gayrihime, bundan başka alimler de tercih etmişlerdir. Velev defa ila şahsin, bir şahsa varsa yezunnu masrifen, onun zekat verilebilecek bir kimse olduğunu zannederek. Thumma alime ennehu abduhu ev mukatebuhu. Sonra bu zekatı verdiği kimsenin kölesi yahut mukatep kölesi, yani anlaşmalı kölesi olduğunu öğrense lem yecüz fi kavlihim cemiyen. Üç imamın da görüşlerine göre, üç imamın da sözüne göre böyle bir zekat veriş caiz değildir. Neden? Lin idamit temliki. Burada mülk edindirmenin olmamasından dolayı. Biliyorsunuz zekatta verilen malın karşıdaki kimseye mülk edindirilmesi gerekiyor. Burada ise kendi kölesi olduğu için veya ona bağlı, onun mülkiyetine olan bir kimse olduğu için verdiği malın karşı tarafa bir geçişi olmuyor. Yine kendisine vermiş gibi sayılıyor. Bundan dolayı kölelere verilen ve anlaşmalı köleler, köleler, mukatepler deniliyor. Bunlara verilen zekatın geçerli olmayacağını, tekrar verilmesi gerektiğini üç imam ittifakla söylemişler. وَلَا يَجُوزُ دَفْعُ الزَّكَاةِ اِلَى مَنْ يَمْلِكُ نِصَابًا مِنْ اَيِّ مَالٍ كَانَ. وَلَا يَجُوزُ caiz değildir. Def'u zekati, zekatın verilmesi ila men yemliku nisaben min eyyi malin kâne. Hangi maldan olursa olsun herhangi birisinde nisap miktarı mala sahip olan kimseye zekatın verilmesi caiz değildir. Bunun sebebi çünkü dinimize göre zengin sayılır bu kimse. لَاَنَّ الْغِنَى eşşer'iyye mukadderun bihi. Çünkü şer'i zenginlik böylece herhangi bir malda nisap miktarı sahip olmaya tekabül eder.
Ve şartu en yekune fadilen anil hacet asliyeti. Şartı ise haceti asliyenin dışında bu mala sahip olmaktır. Ve yecuzu def'uha ila men yemliku ekalle min zalike. Zekatın nisap miktarının daha az bir mala sahip olan kimseye verilmesi caizdir. Ve in kâne sahihan mükteseben. Düzenli bir maaşı olsa bile. Mesela bir memuru düşünelim. Düzenli bir maaşı var. Ancak dinimizin ölçü tayin ettiği nisap miktarı kadar malı yoksa bu kimseye de geliri olmasına rağmen zekat verilebilir. Lennuhu fakirin, çünkü bu fakir sayılmaktadır. Vel fukara'u humul masarifu. Fakirler ise zekatın verilebileceği yerlerdendir. Ve lenne hakikatel haceti, aslında ihtiyaç la yukafu aleyhe, sadece bunun üzerine bağlanmaz ve udirel hukmu ala delilihe. Bundan dolayı hüküm delili üzerine döner. Bu huve faktun nisab, işte bu da nedir? Nisabın olmamasıdır. Yani bir kimsede nisap miktarı kadar mal yoksa bu kimsenin fakir ol, fakir olması sayılır ve dolayısıyla zekatı hak eder. Ve yukruhu naklu zekati min beledin ila ahara. Zekatın bulunduğu beldeden başka bir beldeye nakledilmesi mekruhtur. Yani şunu bahsediyoruz. Mesela İstanbul'da oturan bir kimsenin burada vermesi zekatını daha eftaldir. Başka bir yere, mesela Bolu'ya veya Ankara veya herhangi bir başka bir memlekete bu zekatı götürmesi doğru değildir. Ancak istisnası var. Bunu da şimdi söyleyecek. Ve innemâ tufarraku sadakatu kullu kavmin fihim. Her sadaka kendi bulunduğu belde, kendi bulunduğu halkın içindekine göre ayrılır. Yani hadisi Muaz radıyallahu anh, Muaz radıyallahu anh hadisinde Aleyhisselatü vesselam buyurmuşlar ki onların zenginlerinden al, fakirlerine ver. Yani bulunduğu beldenin zenginlerinden al, fakirlerine ver buyurmuşlar. Lima fihi min riayeti hakkil civari. Burada komşuluk hakkına riayet vardır. İlla şu kadar var ki en yenkulehel insanu ila karabetihi. Bir kimse onu yakın akrabalarına götürebilir. İstanbul'da oturuyor ancak Ankara'daki bir yakın akrabasına zekatını götürebilir. Lima fihi minas sılet. Çünkü burada sıla-i rahim vardır. Sıla-i rahim de emredilmiştir biliyorsunuz. Bel fi zahiriye, Zahiriye kitabında ise la tukbalu sadakatur raculu ve karabetuhu mevahice hatta yebde bihim. Bir kimsenin vereceği zekat Akrabası ihtiyaç halinde olduğu halde ondan kabul olunmaz. Çünkü kişinin akrabasından başlaması gerekir denilmiş. Feyesuddu hacetuhum, akrabasının hacetini, ihtiyacını gidermek zorundadır. Ev yankuleha ila kavmin hum ahvacu min ehli beledihi. Farklı bir versiyonu daha var. Diyor ki kendi bulunduğu beldedeki insanlardan daha fakir insanlar. Mesela bizim şu günümüzde biliyorsunuz dünya Müslümanların içerisinde birçok sıkıntılar var. Bulunduğumuz belde, beldeden daha fakir, daha zor durumdaki insanlara mesela yurt dışındaki Müslüman kardeşlerimize yardım için de zekatımızı dışarıya verebiliriz. Burada önemli olan o zekatların şahsa gitmesidir. Şahsa gittikten sonra eğer daha ihtiyaç sahibi insanlar varsa onlara da gönderebiliriz demek olur. Lima fihi min ziyadeti def'il haceti. Çünkü böylece daha fazla bir ihtiyaç giderilmiş olur. وَلَوْ نَقَلَهَا اِلَى غَيْرِهِمْ. Fakir değiller ama yine de kişi başka bir yerde zekatı verdi. Eczehu yine geçerlidir. Ve inkâne mekruhan, ancak mekruh olur. İhtiyaçları olmadığı halde dışarıdaki, daha ihtiyaç sahibi olmadıkları halde dışarıdaki biz fakire vermek mekruh olur. Lakin zekat geçerlidir. لِأَنَّ الْمَصْرِفَ, çünkü buradaki zekatın verilebileceği yerler mutlakul fakiri bin nasi, ayet ve hadisin deliliyle mutlak olarak fakirlerdir. Fakir ibaresi geçti, geçtikten sonra artık oraya zekat verilebilir. Babu sadakatül fıtır, fıtır sadakasının babıdır. Sadakatul fıtri vacibetun min idafeti şeyi ila sebebihi. Bir şeyin sebebine izafesi demektir. Yani fıtırdan dolayı, Ramazan bayramından dolayı, fıtır Ramazan bayramı demektir. Ramazan bayramından dolayı verilen sadaka deniliyor. Ve münasebetuha lizzekati zahiretun. Zekatla fıtır sadakasının arasındaki bağ zahirdir. İkisi de mali ibadettir. Sadakatul fıtri, fıtır sadakası vacibetun alel hurril muslimi velev sagiren ev mecnunen. Küçük de olsa veyahut da deli de olsa Müslüman bir hür kimse üzerine vaciptir fıtır sadakası. Ne zaman? İzâ kâne mâliken li miktarın nisabi. Nisap miktarı kadar bir mala sahip olduğu zaman.
Min eyyi malin kâne, hangi bir maldan olursa olsun. Fadilen an meskenihi ve thiyabihi ve esasihi. Burada yalnız oturduğu ev, elbiseleri ve evin asıl eşyaları, esas demek. Bunların haricinde nisap miktarı kadar bir mala sahip olması gerekiyor. Huve meta'ul beyt. Esasla kastedilen ev eşyalarıdır. İnsanın onsuz yapamayacağı ev eşyalarıdır. Ve ferasihi, bineği denilmiş. Arabası bugün anlaşılabilir. Ve silahihi, silahları ve abidihi lil hizmeti, hizmet eden köleleri veya günümüzde hizmetçileri bunların haricindedir. Bunun haricinde nisaba malik olursa. لِأَنَّهَا مُسْتَيِقَّةٌ بِالْحَاجَةِ الْأَصْلِيَةِ. Çünkü bunlar asli ihtiyaçtan sayılırlar. Ve mustahikku bil hacetil asliyeti gel madumi. Eğer bir kimsenin bunlar asli ihtiyacı ise o zaman bu mal yok gibi sayılır. Ve la yeşteritu fihi numuv. Bunda üremesi, yani o malın çoğalması şartı yoktur. Elinde yatan parası da olsa, yatan malı da olsa, nisap miktarı kadar varsa artık o kimse fıtır sadakası vermesi gerekir. Ve yeteallaku bihâzen nisabi hirmanus sadakati. İşte bu nisap miktarıyla zekatın haramlığı alakalıdır. Yani zekat vermek artık nisap miktarı kadar mal yoksa bir kimsenin zekatın da hürmeti buradan bağlanır. Ve vücubul udhiyeti vel fıtrati. Ve yine aynı şekilde bu nisapla kurbanın ve fıtır sadakasının vacipliği de bağlanır. Yuhricu zâlike. Bu fıtır sadakasının malından çıkarır. Eyyillezî vecebet aleyhi sadakatu. Üzerine sadaka vacip olan kimse an nefsi. Kimleri için verir? Kendi nefsi için kendi sadakasını ve an evladihi sigari. Küçük evlatlarından verir. Vel meccaninil fukarai. Fakir fakir mecnunların yerine de fıtır sadakası verilir. Burada Türkçemizde güzel bir ifade var biliyorsunuz. Başımın gözümün sadakası, fıtır sadakasını böyle söylerler. Baş göz sadakası diye kendisinin ve evladının ve Müslümanlardan mecnunların, yani deli kimselerin de Fıtır sadakasını zenginler verirler. Ve an memalikihi yine kölelerinden verilir. Lil hizmeti, hizmetçi köleleri için de fıtır sadakası verir. Li tahakkuki sebebi. Bunlarda da sebebin vuku bulmasından dolayı. Ve huve ra'sun. Sebep nedir? Ra'sun yemunuhu, ona baktığı ve yeli aleyhi, ona velilik yaptığı, onun velisi olduğu kafa sayısı, kişi sayısıdır. Kayyedna sigara vel mecenne bil fukarai. Biz küçük çocuklar dedik ve fakir deliler dedik. لِأَنَّ الْاَغْنِيَا, çünkü zenginler tecibu fi malihim. Onların malında bunların bunların çıkarılması gerekir. Yani zenginlerin malından küçük çocuklarına ve fakir olan delilere pay verilmesi, onların fıtır sadakasının zenginlerin malından çıkarılması gerekir. Kâle fil hidaye, hidaye denildi ki hâzâ izâ kânû lâ mâle lehum. Bu onların malı olmadığı zamandır. Fe in kâne lehum mâlun yueddi min mâlihim. İnde Ebi Hanife. Eğer kendi malları olursa İmam-ı Azam'a göre bu kimselerin kendi mallarından fıtır sadakalarını vermesi gerekir. İmam-ı Azam ve Ebi Yusuf İmam İmam-ı sahibeyne göre. Hilafen li Muhammed, İmam Muhammed'e hilafla ve raccaha sahibul hidaye kavlehuma. Hidayenin yazarı da sahibi Şeyhay'ın sözünü tercih etmiştir. Ve ecabe amma yetemesseku bihi li Muhammedin. Bihi li Muhammedin. Muhammed'in onun İmam Muhammed'in gittiği yolda cevap vermişlerdir. Ve meşe ala kavlihime mahbubi ve nesefi ve sadur şeria. Mahbubi, nesebi ve sadur şeria'da Şeyhay'ın gittiği yoldan gitmişlerdir. Vahteraze bi abidil hizmeti an abidit ticareti. Yukarıdaki ibarede hizmetçi köleleri dedi. Ticaret köleleri için demedi. Hizmetçi kölelerinden fıtır sadakası verilir. Ticaret için beslediği kölelerde fıtır sadakası verilmez. Onların zekatı var. Kema yeti geleceği gibi. Ve la yueddi ey la yecibu aleyhi en yuedde an zevcetihi. Şu kimselerden şu kimseler için fıtır sadakası vermesi gerekmez. Bir, zevcetihi, hanımı için. Ve la an evladihil kibar, büyük çocukları. Yani evli barklı, kendi işini gücüne sahip olmuş, kendisi bir ev kurmuş veya kurmasa bile aile kurmuş. Büyük çocuklarına dan vermesi gerekmez. Ve in kanu fi iyali, kendi ailesinin içerisinde olsalar bile. Neden? Li in idamil velayeti. Çünkü artık bunların velayeti babasının yani aile reisinin üzerinde bulunmamış oluyor. Ve levedde anhum bi gayri emrihim. Onlar istemeden onlar için verse fıtır sadakasını Eczahum istihsanen, istihsanen bunların yerine de bunları da vermiş gibi kabul edilir. Yani geçerlidir. Li thubutil izni adeten hidaye. Hidayeye göre de bunların adeten, yani büyük evladın ve hanımın adeten izinleri varsayılır. Ve la yuhricu an mukatebihi. Mukateb kölesinden de fıtır sadakası vermez. Bu da anlaşmalı kölesi demiştik. Li ademil velayeti. Çünkü tam olarak bir velayeti anlaşmalı kölesinde yoktur. Çünkü anlaşması dolduğunda getirdiği mukatep kölesi şöyle oluyor. Bir miktar parayı anlaşıyorlar. O miktar para kadar çalışınca o köle hür oluyor. Dolayısıyla kişinin o köle üzerindeki mülkiyeti tam değildir. Tam olmadığı için de onun velayetinde sayılmaz. Dolayısıyla ondan da fıtır sadakası vermek gerekmez. Velel mukatebu an nefsihi. Mukatep köle kendi içinde vermez. Li fakrihi. Çünkü mukatep köle fakir bir kimsedir. Velel mudebberi ve ummul veledi velayetul mevla thabitetun. Şimdi müdebber köle demek şöyle. Müdebber köle efendisi vefat edince hür kalacak köle. Bu kölenin ve ümmül veled de kendi efendisinden çocuk sahibi olan kadın cariye demektir. Ki bu da efendisi vefat ettiğinde hür kalır. İşte bu ikisine, bu ikisinde ise durum bu efendilerinin sahip olması, velayeti tamdır. Çünkü öldükten sonra onlar, o efendileri yok olduktan sonra o kimseler hür olacaktır. Bundan dolayı bunlardan fıtır sadakası verilir. Feyyuh, feyyuhrucu anhuma, bu ikisinden de verilir. Ve la an memaliki ticareti, işte geldi. Ticaret köleleri için fıtır sadakası verilmez. Li vücubi zekat fihe. Bunlarda zekat vardır. Zekatla fıtır sadakası bir araya gelmez. Ve la teştimu zekatu vel fıtratu. Zekatla fıtır sadakası bir arada toplanmaz. Vel abdu beyne şeri, beyne şerikeyni. İki ortak arasındaki bir köle. La fıtrete ala vahid minhuma. O ortaktan ikisinden biri üzerine fıtır sadakası yoktur. Li kusuril velayeti vel mauneti fi kulli minhuma. Her ikisi için de bu köleye bakımının ve velayetinin kusurlu olmasından dolayı. Fakezel abidu beynel ithneyni. Yine iki kişi arasındaki köle indi Ebi Hanife'te yine böylecedir. İkisinden bir kimse ikisinden biri üzerine Fıtır sadakası yoktur. Ve kâle imamen dediler ki ala kulli vahidin ma yahussuhu minel ru'usi dunel eşkas. Cüz, İmamen diyor ki cüzler değil de kafalardan, yani kafa başı, köle olarak kafa başı kimin hissesine ne kadar düşüyorsa her birine o kadar fıtır sadakasını vermek vardır demişler. Ve yu'eddil mevlel muslimu, Müslüman efendi el fıtrete an abdil kafiri. Müslüman efendi kafir kölesinin yerine fıtır sadakasını ver, verir. Leenne sebebe kat tahakkuk. Çünkü burada sebep tahakkuk etmiştir. Ona bakmaktır. Fıtır sadakası sebep. Bakıyorsa ve onun vilayeti o kimse üzerindeyse o kimselerin fıtratı, fıtır sadakası verilir. Vel mevla min ehlil vücub. Burada efendi yani köle sahibi fıtır sadakasını vermesi gereken kimselerden olmuştur. Vel fitratu nisfu saim min burrin. Fıtır sadakası aslında buğdaydan yarım sağdır. Ev dakikatin yahut da undan, ev sevikatin yine undan yapılan bu küçük yiyeceklerden, ev zebibin yahut da üzümden yarım sağdır. Ev sa'un min temrin, ev zebibin, ev şairin yahut da arpadan yahut da hurmadan, kuru üzümden ve arpadan bir sağdır. Ve kâle Ebi Yusuf ve Muhammed İmamen dediler ki ez-zebu bimenzeti şair. Buradaki üzüm arpa gibidir. Kuru üzüm arpa gibidir dediler. Ve huve rivayetu an Ebi Hanifete. Yine bu İmam-ı Azam'dan rivayet edilmiştir. Vel evvelu rivayetul cami sagir. Birinci görüş Cami-i Sagir'den söylendi. Ve misluhu fit tasih anil İsbicabi. Yine buna benzer bir görüş aynısı İsbicabi'den naklen tasihte de vardır. Ve sa'u inde Ebi Hanifete ve Muhammed tarifine göre sa dediğimizde ölçü nedir? Femaniyetu ertalin bil Iraki. Sekiz Irak rıtlıdır. Rıtıl denilmiş. Ve tekaddeme. Bu da geçti ki enne rıtla, rıtıl demek miyetun ve semanine ve işrine dirhemen.
yüz yirmi sekiz dirhemdir bir rıtıl. Bunların aşağıda gram olarak değerleri de var. İnşallah rıtl Iraki denildiği zaman da üç yüz seksen dört nokta yirmi dört gram diye tartılmış. Yani bu tarif edilen rıtıl yüz yirmi sekiz dirhem bu manaya üç yüz seksen dört grama tekabül ediyormuş. Vakale Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf dedi ki Es-sa'u, sa ölçüsü hamsetu ertalun ve thülüsü rıtlin. beş tam bir bölü üç rıtıldır. Kale İsbicabi, İsbicabi diyor ki Es-sahihu kavlu Ebi Hanife'de Muhammed. Sahih olan tarafenin görüşüdür. Meşaleyhil mahbubi ve nesefi ve sadur şeria. Mahbubi, Nesefi ve Sadur Şeria'da bunu söylediler. Velakin fi zeylai, Zeylai'de vel fetih'te ise ihtelefe fissai. Sağda ihtilaf olundu. Kâlet tarafen, Tarafeyn dediler ki semaniyetu ertalin bil Iraki. Irak rıtlıyla sekiz rıtıl. Ve kâle thani, ikinci imam, İmam Ebu dedi ki hamsatu ertalin ve thülüth. Beşten bir bölü üç rıtıldır denildi. Kıyle denilir ki la hilaf. Aslında bakıldığında aralarında bir anlaşmazlık, bir hilaf yoktur. Lenne thaniye, çünkü İmam Ebu Yusuf kadderuhu biritlil medineti. Burada Medine rıtlıyla ölçmüştür. Tarafını biliyorsunuz. Irak rıtlıyla ölçüyorlardı. Lennehu thelâthûne istaran. Çünkü bu Medine rıtlı otuz istardır. Bu da aşağıda söylenmiş. İstarın bir kesrel hemzeti ve sükûn sini huve dört miskal ve nisif. Yani bu da altı miskal ve yani altı buçuk miskale delalet ediyor. Bu da on dört nokta on sekiz nokta dört yüz seksen üç grama tekabül etmişler. İşte bunlardan yani otuz istara tekabül ediyor. Vel Iraki işrun. Irak rıtlı ise yirmi istara tekabül eder. Ve izâ kâbelet semâniyetun bil Iraki bi hamsetin ve thülüsü bil Medini. İşte Irak rıtlıyla sekiz tanesi, Medine rıtlıyla da beşten bir bölü üçü karşı karşıya getirildiğinde bunlar birbirine denk olurlar. Ve cettehe sevem. İşte bunları denk olarak bulursun. Ve hâzâ huvel eşbehu. İşte bu birbirine benzerliktir. Yani hemen hemen aynı olan şeylerdir. Li'enne Muhammeden, İmam Muhammed lem yuzkar lem yezkur hilaf Ebi Yusuf. Bu meselede İmam Ebu Yusuf'un herhangi bir muhalefetini rivayet etmemiştir. Velem velev kâne lezekir. Eğer olsaydı bunu söylerdi. Li'ennehu A'rafu bi mezhebi. Çünkü İmam Muhammed İmam Yusuf mezhebini en güzel bilendir. İnşallah bir sonraki derse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allahu Teala emanet olunuz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.